Mor Menekşeler.
Cuma günleri saat 22.30'da TRT 1'de. İyi seyirler.
Haydi bakalım.
Say.
3, 2, 1,
Çalışır.
Sazlı sözlü diyor.
CC'den Haydi'ye. Ondan sonra
Terbiyesiz.
Şey yapalım. Ne dediğini anlaşılmadı.
Sen de orada öyle masum masum durma.
Çıkartacağım. Ne diyorsun lan sen?
Eski tebelli değil misin?
Ondan sonra param var diyeceksin.
Allah.
Sonra tekrar sonra param var falan filan.
Sen de
Tarkan nasıl afiş?
Vay bak bu çok güzel. Bunu al abi.
Odun pazarı yanmasın, analar ağlamasın.
Diyorlar burada. Osep sen kızları al götür. Hadi kızlar.
Tamam hadi hazır. Kafa.
Al Kabadayı.
Dışarıda mıyız?
Dışarıdamışız.
Dışarıdayız. Tamam.
Bizimkiler içeride, sen dışarıda. Biz araba geldikten sonra prova yaparız. Yani çıkıyormuşuz yani. Çıkacaksın.
Ya hiç acımıyorsunuz değil mi böyle bir adamı vurmaya?
Baba vallahi gözümü kırpmadan yaparım o işi.
Işıtalım bu sahneyi çocuklar.
Şimdi bak bu sahne nasıl gerçek olacak şimdi göreceksiniz.
Bu tarafta kalıyor.
Oralarda durmayın, vurulursunuz. Oralarda durmayın. Durmayın, benim elim titriyor şu an.